on yediden yetmişe ödemeler bilançosu. İlişki dediğimiz girişim masraflıdır. Harcarsınız, harcanırsınız. Peki bir ilişki size ne kadara patlar, hadi bakalım. Harcama çizgimiz ve ilişki süresini gösteren çizgimiz. Başta masraflar düşük. Sinema, yemek, kırmızı gül, taksi, indi bindi ama masraflar bindikçe biner. Bu harcamaların ara ara azaldığını görebilirsiniz ama bu sizi yanıltmasın. Burada çiftimiz belli ki bir süre görüşememiş. Mesela askerlik. Ama her gidişin bir göçüşü vardır. Asker dönüşü cep telefonu faturaları örneğin. Yine de artma eğiliminden kaçış yoktur. Eğilim ya sizin üzerinize eğilecek ya da siz eğileceksiniz. Ne demek yılbaşına dışarı çıkmıyoruz? Biz hiç tatil yapmayacak mıyız? Şerif Şerife yıl dönümünde tek taş düdük almış. Of of. Masraflar belinizi bükecektir. Sizin beliniz büküle dursun, ibremiz dimdik yoluna devam edecek. Çünkü hayırlı olsun, evleniyorsunuz. Mobilyası, düğünü, beyaz eşyası derken içiniz şişecek. Of! Gerçi düğünde takılan altınlar size biraz nefes aldırır ama bu da uzun sürmez. Çünkü tam şu noktada sizi bir defa daha tebrik ediyorum. Bir bebeğiniz oldu. Ee malum çocuk demek masraf demek. Kuşlar yuvadan uçunca yuvadaki özgül ağırlık düşeceği için masraflarınız da bir miktar azalır. Ama çok değil. Sonuçta emeklisiniz. Hiç mi hayatın tadını çıkaramayacaksınız?
Yeah.
Çengelli bulmaca çözmek neyinize yeter? Şöyle sıcak bir yerlere gidip kuma gömülmek, azan romatizmalarınıza haddini bildirmek istemez misiniz? İsterim diyorsanız ben de size pamuk eller cebe diyorum. İnişiyle çıkışıyla ilişki dediğimiz şey aslında koca bir oftur.
Sevgililik zor zanaat. İyisi mi siz yalnızlığın tadını çıkarın. Kartfinans'la sürpriz hediyeler kazanın.